Erman hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba Tarık.
Nasılsın?
Gayet iyiyim, teşekkürler. Davetin için de ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldin. Maltepe'deymişsin. Çok da yakınmışsın.
Evet, ailem Maltepe sahilde yaşıyor. İstanbul'a geldiğimde de orada vakit geçiriyorum. O yüzden yakın olmak da ayrıca güzeldi.
Seni tanımayan birisine Erman Küplü'yü nasıl anlatırsın? Erman Küplü kimdir abi?
Yani ben webçiyim çocukluktan beri, öyle söyleyeyim en amiyane tabirle. İşte çocukluğumdan beri kendimce web siteleri yapan, daha sonra bu web sitelerini acaba Google'da görünür hale getirebilir miyim diye uğraşan birisiydim. Daha sonra tabii klasiktir bizim dünyada biliyorsun, hizmet, ajans. Benim çocukluk arkadaşım, ortağım Ali ile birlikte Türkiye'de böyle butik bir ajans kurduk. O sırada çok fazla web girişimlerimiz oldu. Başarılı olanlar oldu, başarısız olanlar daha çok oldu tabii ki, tahmin edersin ki. Daha sonra bu yurt dışına gezmeler, gitmeler, gelmeler biraz daha böyle heyecanlı hale gelince yavaş yavaş biz de işletmeyi ve işlerimizi yurt dışına taşımaya başladık. Şu anda da işte son 7-8 yıldır global pazarda bir şeyler yapıyoruz. Kabaca özet bu.
Peki yaptığınız işlerden biraz bahsedebilir misin? Yani 7-8 yıldan beri hani ajanstan gelen ve global pazara açılan bir hikayeniz var. Bu noktada neler yapıyorsunuz?
Ajans döneminde aynı zamanda kendimiz de girişimci olmaya devam ettiğimiz için kendi yaşadığımız en büyük problem hizmet alabileceğimiz kaliteli partiler bulmaktı. İşte bir yazılımcıya ihtiyacımız olduğunda doğru yazılımcıyı bulmakta zorlanıyorduk ve projeleri hayata geçirmekte zorlanıyorduk. Daha sonra ajansa döndüğümüzde kendi adımıza girişimcilere hizmet vermekten hep çok mutlu olmuştuk. Bizim global başlangıcımız ve şu andaki son ve aktif şirketimiz olan Solverhood'la ajansta verdiğimiz hizmetleri girişimcilerin dijitaldeki ihtiyaçlarını paketleştirdik. Yani ürünleştirilmiş servisler konseptini.
Aslında ihtiyaçları bir paket haline getirdiniz siz bu noktada.
Evet, verdiğimiz hizmetleri işte bu yazılım olabilir, web sitesi yapma, SEO, ads, branding gibi, buna da Six Pack of Entrepreneur demiştik. Yani her girişimcinin çünkü bunlara ihtiyacı var ve oluyor. Onları paket haline getirdik ve global pazarda, Upwork pazarında sunmaya başlamıştık.
Peki bu noktada Upwork'e girdiniz ve hikayeniz nasıl başladı ve nasıl devam etti? Biraz bu konudan da bahsedebilir misin?
Maddi olarak zor bir dönemdeydik ve biz Upwork'te hep işveren konumundaydık aslında. Yani biz outsource edeceğimiz zaman Upwork'ten birilerini alıyorduk. Ancak Upwork'te hizmet verebilecek kalitede, global hizmet verebilecek kalitede kendimizi o zamanlar görmüyorduk aslında. Upwork'te maddi olarak zorlandığımız dönemlerden bir tanesinde iş ilanlarına bakmaya başladım ben. Ya belki benim de elimden bir şeyler geliyor sonuçta. İşte WordPress web sitesi kurabiliyorum, form hatalarını düzeltebiliyorum. SEO konusunda zaten iyiyim. Öyle başladı aslında. Ben sonra iş ilanlarına baktım ve baktım ki WordPress form düzeltmesi ilk işim oydu mesela. 10 dolarlık ya da 15 dolarlık bir işti galiba.
Müthiş para çarpı 18.
O zaman çarpı 4'tü ama biz Peru'da yaşıyorduk, çarpı 3'tü.
<laughs>
İyiydi ama şöyle bir şey, onun buralara geleceğini beklemiyordum. Yani ben oradan bir gelir gelir, biraz daha bizi rahatlatır o dönemde ya da ihtiyacım olduğunda gidip alabileceğim bir kaynak olsun gibi düşünmüştüm aslında. Yani bizim bütün business'ımızı, onun üzerine business kuracağımızı ve işte bilmiyorum Upwork'te 500-600 proje tamamlayacağımızı falan düşünmemiştim hiç tabii.
Sadece bir denedim, bir test ettim. Yani ne oluyor burada bir baktım, merak ettin aslında yani.
Evet ve heyecanlandım çünkü gerçekten gerçekten paraya ihtiyacım vardı ve oradan belki de para kazanabileceğimi düşündüm. Tabii çok zor bir başlangıç o. Yani 20-30 tane işe başvurup yanıt bile alamamak.
Yanıt aldığında kötü yanıtlar almak, birisiyle çalıştığında nispeten böyle bir tatsız bir çalışma deneyimi yaşamak gibi şeyler. Ama o kırılım noktası var. O kırılımı yaşadıktan sonra zaten yavaş yavaş SolverHood'u Upwork üzerinde inşa etmeye başladık. Freelance olarak Upwork'te hizmet vermeye ben devam ederken Ali bunu business haline dönüştürelim dedi. Ve o paketleştirme, girişimcilerin ihtiyacını paketler halinde çözme fikri o noktada tam orada geldi aslında.
Ali'den geldi aslında. Ya biz bunu aslında yapabiliriz dedi ve bu noktada bir şeyler olabilir diye düşündünüz.
Bizim zaten yaptığımız neredeyse bütün fikirler hep Ali'den geldi. Ben hep execution tarafındaydım. O yüzden aramızdaki iş bölümlerinden bir parçası da oydu zaten. Evet, Ali'den geldi. Benim aklıma açıkçası çok yatmadı baştan. Dedim ki ya hani 20-30 dolara bir form düzeltiyorum ben burada şu anda. Hani bunu bir şey pack, bir şey paket dememin müşteride bir karşılığı yok. O Erman yapıyor musun, yapmıyor musun diyecektir bana diye ben bu fikri aslında bir yıl falan direndim. Biz uygulamaya başlamış olmamıza rağmen. Uyguladık bu arada, yani paketleri oluşturduk, Upwork'te sunmaya başladık. Ama ben Upwork müşterilerine hep ya bu aslında bir şey pack ama merak etmeyin yine ben yapacağım falan gibi böyle bir <laughs> hep kompanse etmeye çalıştım o kendi kafamdaki müşterinin negatif potansiyel algısını. Aslında o tamamen bir sanrıydı benim kafamda. Şu an tabii onu çok daha net görüyorum.
O evet, girişimcinin yaşadığı en büyük korku aslında. Kesinlikle beğenmezler, çok saçma gelecek, tutunmayacak, anlamayacak, ne anlayacak falan diye aslında yaşadığım bir sanrı aslında bu.
Anlamazlar, onlar başka bir şey istiyor. Evet.
Peki buradan yola çıktınız ve siz bu paketleri koydunuz ve bir yıl direndin. Sonra ne oldu Erman?
Bir müşteri, ben hala paketin varlığını ve onun önemini, web sitemizin olması, web sitemizin çok güzel olması, buna övgüler almama rağmen paketin paket olmasının bize business katkısını tam anlayamıyordum.
İdrak edemiyorsun.
Tam idrak edemiyordum. Bir gün bir müşteri geldi ve bana dedi ki ben Logic Pack istiyorum. O zaman bizim Logic Pack diye bir ürünümüz vardı. Web sitesini, speed'ini ve güvenliğini sağlamak WordPress web sitesinin. Ben orada baktım, daha önce çalıştığımız bir müşteri değil, web sitesine girip buna nasıl ikna oldu, birisi mi tavsiye etti ve inanılmaz smooth bir proses oldu. Ben Logic Pack istiyorum dedi. Yanlış hatırlamıyorsam o zaman Logic Pack'in fiyatı 150 dolardı. Ödemesini yaptı. Evet, yani diğer, özellikle o dönemki yaptığımız diğer işlere göre ödemesini yaptı. Biz hizmeti teslim ettik. Çok mutlu oldu. Sonra tekrar tekrar bizden gelip paketler almaya başladı. Amerika'daki bir ajanstı. O noktada benim için bir kırılım oldu. Yani ben orada bunun gibi tabii çok fazla şey yaşandı eş zamanlı. Hani bir gün değil yine bu az önce konuştuğumuz gibi ama o benim hatırladığım en net örnek.
Yani aslında baktığımız zaman da ajansların tam olarak da böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu da görmüş oldum müşterilerin aslında.
Tabii çünkü biz zaten ajans kökeninden geliyoruz. Biz girişimciyiz. Aslında bu ihtiyaçlar, belirli ihtiyaçlar. Sadece bizim bunu çözme biçimimiz biraz unique'ti ve bunun için mutlu olan müşteriler de oldu. Ve bunu gelip bizden alıp daha çok resell yapıyorlardı kendi müşterilerine. Orada bir anlamda biz farkında olmadan başlarda özellikle biz girişimciyi hedeflerken ajansların white label solution'ı haline geldik. Ama o ajanslar da girişimciydi sonuçta. O yüzden biz o kısmı dert etmedik.
Günün sonunda iyi bir iş modeliyle dolar kazandıkça abi kime hizmet ettim bence bu noktada çok da önemli değil. Senin bilmesen bile sonrasında fark etsen çok önemli ama. Peki bu noktada hangi iş dalları Upwork'te iş alabilir? Bu süreçte nasıl bir deneyim elde ettiniz ve bunu nasıl gördünüz? Biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Tabii yani aslında Klasik freelancing yapılan herhangi bir iş. Ama burada böyle limitlemek bile zor çünkü mesela benim avukat bir arkadaşım var Upwork'ten global işler alıyor. Diyetisyen bir arkadaşım var Upwork'ten global işler alıyor. Turizmci bir arkadaşım var Upwork'te turizm konusunda yazılar yazıyor. Aslında dijital yapılabilecek neredeyse her işin Upwork'te bir kategori karşılığı var. Burada insanların yaşadığı problem ki işte yazılımcı olmadan ya da işte pazarlamacı, dijital pazarlamacı olmadan Upwork'te bir gelir elde edebileceğinin farkında olmuyor genelde insanlar. Ama bu da yine o sanrılardan bir tanesi. Tabii ki yazılım pazarı çok daha büyük ama rekabet de daha az örneğin bir diyetisyen için. Dolayısıyla işte benim bahsettiğim diyetisyen arkadaşım, onun da tabii ki business'ı çok güzel, işte markası, web sitesi, positioning'i gayet iyi. O da yine ürünleştirilmiş servisler sunan bir arkadaş. Ama Upwork'ten fazlasıyla müşteriler bulabildi. Dolayısıyla Upwork'te aslında dijitalde yapılabilecek herhangi bir şeyin karşılığını bulmak mümkün.
Peki bu noktada Upwork'te ön şartlar nelerdir?
Ya Upwork'te son 2-3 yılda özellikle başvuru sayıları çok arttığı için, özellikle Türkiye'den de başvuru sayıları çok arttığı için bir uzmanlık beklentisi var Upwork ekibinin. Yani bir profil oluşturduğunuzda o profilin bir title olması lazım. Yani sen ne yapıyorsun? O aslında profile yazdıklarınız ön şartlar diyebiliriz. Yani o yazdığınız şeyin altını doldurabilmeniz. Örnek veriyorum, ben içerik yazarıyım dediğinizde örnek içerikler koymanız, içeriklerin güzel olması, kendinizi o yazıda güzel ifade etmeniz, belki profile bir video yüklemeniz. Çünkü Upwork'te manuel bir kontrol prosesi var şu anda ve bu giderek zorlaşan bir süreç. Yani 3 yıl önce direkt onay alıp aynı gün işini alabilirken bugün 3-5 defa red yiyip sonra tekrar pazara girebiliyorsun bir şekilde. Bu konuda daha fazla bilgi için birlikte ihracatı öneririm kesinlikle. Orada Zekeriya'nın ve komünitenin çok güzel yazıları var, videoları var vesaire. Yani Upwork'e nasıl kabul alınır ya da hangi meslek dalları vardır vesaire. Orası mükemmel bir kaynak olacaktır.
Süper. Buradan da onlara selamlar olsun.
Selamlar ve teşekkürler.
Peki bu noktada ilk iş nasıl alınır? Bize biraz tecrübelerinden bahsedebilir misin?
İlk iş alması en zor tahmin edilecek üzere. Ben açıkçası orada işte bu LinkedIn'den stalkingler, LinkedIn Premium hesabı almıştım ve iş ilanı açanların bir şekilde business'ını bulup LinkedIn'den mesaj bile atmak durumunda kalmıştım aslında. Çünkü o zaman bu know-how bende yoktu. Şu anda tabii biraz daha kolay olacağını düşünüyorum. Bence ilk iş dürüstlükle alınır. İlk iş başvurusuna yaparken bunun sizin ilk işiniz olduğunu ve bu yüzden sizin için çok önemli olduğunu ilanın bir noktasında belirtirseniz ve uzmanlığınızla ilgili karşı tarafı ikna etmeye çalışırsanız bu aslında ilk iş almak için güzel triklerden bir tanesi. Çünkü karşı taraf bir şans vermek isteyebilir. Diğer türlü sizin profiliniz zaten zayıf, ignore edilecektir sizin mesajlarınız. Ancak böyle bir girişle ve aynı zamanda işe dedike bir yanıtla, yani karşı taraf bir video editing yapmak istiyorsa ve biraz işle ilgili bir detay verdiyse biraz daha kişiselleştirilmiş bir cover letter'la, çünkü cover letter yazıyorsunuz işe başvururken ve aynı zamanda bu işin sizin için çok önemli olduğunu orada belirtirseniz bu iyi bir motivasyon. Genelde birçok arkadaş da çalışıyor. Bende de aslında biraz öyle olmuştu.
Peki bu noktada genel anlamda Upwork'ü ele alırsak Nasıl bir gelir beklenebilir?
Yani burada bir rakam konuşmak çok zor çünkü gerçekten Upwork mesela Fortune 500 firmalarının, yani dünyadaki 500 şirketin 240'ının Upwork'te profili var ve 240 Upwork'te işe alım yapıyor. Yani evet, burada şu anda orada böyle bir skala yok. Mesela biz Facebook'tan iş teklifi aldık, Eventbrite'dan iş teklifi aldık. Yine Amerika'da public company'lerden, Upwork üzerinden iş teklifi aldık. Dolayısıyla Upwork'ün skalası tamamen sıfırdan milyona kadar gidebilir. Burada bir şöyle bir beklenti olabilir demek zor. Bu tamamen zamanla Upwork'te siz kendinizi geliştiriyorsunuz ve kendi oturmak istediğiniz yere yavaş yavaş oturuyorsunuz. Enterprise müşterileri hedefliyorsanız biraz sabır ederek, belki bir yıl bekleyerek, çok iyi bir profil oluşturarak Upwork'ün Enterprise ekibinin gözüne takılmaya başlıyorsunuz. Ya da ben çok uğraşmak istemiyorum, işte haftada 4-5 saat çalışayım, bir iki tane müşterim olsun yeter diyorsanız da bu yönde çalışma harcayıp böyle bir yol kat ediyorsunuz. Dolayısıyla aslında o biraz da kişinin ya da ajansın ya da şirketin Upwork'te gelir elde etmek isteyen kişinin yapacağı tercih ve çizeceği yol haritası ile ilgili olacak.
Upwork, Upwork, Upwork. Hadi gelin o zaman biraz da aslında bu işi nasıl yasallaştırdığımızdan bahsedelim ve nasıl yasallaştırabileceğimiz üzerinden konuşalım. 60 saniyelik bilgilendirici reklam filmine hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tarık, mekanın kısaca sahibiyim. Bugün uzaktan çalışanlar için, yani sizler için aslında müthiş ötesi bir girişimden bahsetmek istiyorum. Artık şirket kurmadan faturalarınızı kesebilirsiniz. Kestiğiniz faturaları tahsil edebilir, aynı zamanda Türkiye'de SGK'lı olarak da gözükebilirsiniz. Yani aslında bir gün içinde gerçek bir beyaz yakalıya dönüşebilirsiniz. Gerçekten. Nasıl mı? Cevabı çok ama çok basit. Native Teams. Native Teams ile yasallaşmaya hemen başlayın. Evet arkadaşlar, çok kötü olduğunu biliyorum. Neyse, konumuz bu değil. Native Teams 30 ülkede 25.000 kişi tarafından kullanılan bir yasallaştırma hizmeti arkadaşlar. Kısaca freelance veya uzaktan çalışanların işlerini kolaylaştıran yasal bir hizmet sağlayıcı da diyebiliriz. Yani aslında şirket kurmadan Native Teams üzerinden farklı para birimlerinde faturalarınızı çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Tahsil edebilirsiniz. Hatta ve hatta ATM kartı ile dilediğiniz yerden ödemelerinizi çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Aynı zamanda Native Teams üzerinden SGK'lı olabilir ve kredi çekmekten kefil olmaya kadar bütün istihdam avantajlarından faydalanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Native Teams'e üye olup kullanmak. Bundan sonrası Native Teams'in o müthiş ellerinde. Native Teams, yasal iş ortağınız. Peki Erman, çok güzel geldin, Upwork'e girdin, ajansı tamamıyla Upwork'e kaydırdın, güzel paralar kazandın. Ama senin Twitter'da şöyle bir paylaşımını biliyorum ben. 500 bin doları SolverHood Upwork'ten nasıl kazandı? Bize biraz bundan bahset. 500 bin dolardan bahsediyoruz. Çarpı 18 yaptı herkes şu an.
Ya onu tabii ki birisi çantayla getirip vermedi. Dolayısıyla çok uzun bir süreçti. 3, belki 3 yıla yakın bir süreçti. Yanlış veriyor olabilirim bu rakamı.
500 bin bölü 3 iyi para.
Evet, Tabii, kötü para demedim.
<laughs>
İyi para ama zamanla geldi oraya tabii. Yani bizim düzenli müşterilerimiz olmaya başladı. Sürekli bizden servis alan, hatta bizim bütün kapasitemizi take over yapmak isteyen müşterilerimiz oldu. SolverHood'un business modeli çok scalable bir business modeliydi. İşte solver'lar olsun, supplier'lar olsun, çok değişik bir business modeliyle çok fazla projeyi aynı anda çok kaliteli bir şekilde yürütebilir hale geldik. Sonuçta productized service, yani ürünleştirilmiş servis olmasının scalability'ye de ciddi katkısı var. Çünkü hizmetin nerede başladığı, nerede bittiği ve hizmet esnasında kişinin nasıl bir yoldan geçeceği bizde yazılı bir şey olduğu için bizim dışarıdan bu konuda outsource katkı almamız da çok mümkün oldu. Tabii ki işin başlangıcı, finali, ortası her zaman o noktada oradayız ama outsource'u bölüm bölüm yapabilerek, solver'lar dediğimiz, solver'lar bizim franchisee'lerimiz aynı zamanda. Birkaç tane iş sahibi kişiyi projelerin başına koyarak böyle büyüdük. Ama daha çok düzenli müşterilerden geldi diyebilirim. Yani bizim iş modelimizi çok seven, bizden gelip sürekli hizmet alan. Mesela bizim ciromuzun %40'ı sadece bir tane müşteriden geldi. Ve bu yine 3 yıla yayılmış bir şeydi. Upwork zaten biraz böyle. Yani biz her ne kadar iş arıyorsak aslında daha çok firma iş verecek firma ya da kişi arıyor. Çünkü aslında talent shortage daha ciddi bir problem iş bulmaktan. Şu anda özellikle Amerika'daki firmalar çok yüksek maaşlar, çok yüksek bütçeler vermelerine rağmen bunu yapabilecek kalitede ajans ya da kişiler bulamıyor. Şu an global çalışan arkadaşlar bu dediğime katılacaktır. İşte çok ciddi bir enterprise'ın Google Ads hesabına giriyorsunuz ve çok basit hatalar görüyorsunuz ve bu hatalar 4 yıldır orada. O işe bakan belki 40-50 kişi var ve hiçbirisi ona bakmamış bile. Böyle şeyler görünce ve burada bunları fark edip ya biz bu işi daha güzel yapabiliriz dedikçe aslında o ciro artmaya başladı. Bizim için biraz öyle oldu. Yani repetitive clients, %100 job success score'unu hep tuttuk. Müşterileri aşırı mutlu ettik. Ve zamanla tabii ki giderek yeni müşteriler gele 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 o noktaya ulaştık.
Hemen bir şark kurnazlığım devreye girdi bu noktada. Madem 3 yıldan beri bir müşteriniz var ve gelirinizin %40'ı onlardan geliyor. Upwork'ü aradan kaldırıp neden direkt fatura kesmediniz?
Teşekkürler Ali diyerek <laughs> burada cevap verebilirim. Bu aslında başından beri daha çok bu talep müşterilerden geliyor. Yani her müşteri neredeyse memnun olduğu anda Upwork'ü aradan çıkartıp beraber çalışalım demek istiyor. Çünkü onlar da bu kontrolü elde etmek istiyor. Onlar da Upwork'ten çıkıp seni business modelinden uzaklaştırıp kendi ajandasına seni dahil etmek istiyor.
Bir nevi seni aslında ajans yapıyor bu noktada.
Ya da kendi çalışanı yapmak istiyor.
Evet.
Ya da kendi taşeron firması yapmak istiyor. Bizim Upwork'ü orada tutmamızın bize getirdiği çok ciddi bir kamçı oldu. O da şu. Upwork'teki o yorumun bize getirdiği baskı o kadar yüksek ki aynı şeyi şu anda Shopify'da da yaşıyoruz. Biz çok maksimum seviyede kaliteli bir iş deliver etmek zorunda kalıyoruz. Bu da bizi çok geliştirdi. O yüzden o müşteriyle son kontratımız bile Upwork'te. Yani böyle bir şeye gerek bile yoktu. Kontratlara bakmıyorlardı bile ama biz işte gönderiyorduk, onlar approve ediyordu gibi. Biz o review baskısını istedik. Bunu business modelinin kritik bir parçası yaptık. Tekrar teşekkürler Ali. Ve Bunun faydasını çok gördük ve Upwork'te o rakamın artmasının da, o review'lerin artmasının da faydasını çok gördük. Dolayısıyla oradaki o %20 kayıp baştan sonra %10'a düşen, %5'e düşen komisyonun aslında bu sonucu sağladı o. Yani Upwork platformun bize bu sonucu sağladı. Biz de böyle bir hem take back yaptık hem de oradan aldığımız review'ları ve o rakamın artmasını kendi business'ımızda pozitif bir avantaj olarak kullandık.
Aslında büyüme motorunu inşa ettiniz siz bu şekilde.
Kesinlikle. Yani Upwork'ün o bize sunduğu imkanları kullanarak büyüme motorunu adeta oraya oturttuk.
Süper. Şimdi büyüme motoru oturdu. İyi bir noktaya geldiniz ve şu an biraz bundan uzaklaşıp siz biraz ürüne döndünüz. Peki bu noktada servis şirketleri, ben bunu ajanslar diyorum açıkçası, nasıl ürün şirketlerine, SaaS dediğimiz ürünlere dönüşebilir? Burada sizin bir güzel bir hikayeniz var aslında. Biraz buna döndünüz. Tam anlamıyla aslında bu sene itibariyle buna döndünüz diyebilirim. Burada neler söylemek istersin ve sizin hikayeniz aslında oradan girelim. Sizin hikayenizi alalım. Arkasından konuyu buraya bağlayalım.
Bizim bahsettiğim ürünleştirilmiş servislerdeki son dönemin, o dönemki son dönemin yıldız ürünü DataPack'ti. Yani bizim data ile ilgili sunduğumuz servislerdi. Google Analytics, Google Tag Manager, Google Data Studio, yani dataya olan ihtiyaç giderek artmıştı. Ve burada Shopify müşterilerinin çok ciddi problemleri vardı. Çünkü Shopify altyapısı, e-ticaret altyapısı olarak mükemmel bir altyapısı olmakla birlikte data entegrasyonları çok doğru ve iyi çalışmıyordu. Birçok problem vardı. Bizim yine de en çok müşterilerimizin buradan gelmemesine rağmen en çok potansiyeli orada gördük. Çünkü biz Shopify'da kullandığımız app'leri beğenmedik. Yani o çözüme işte o zaman one time fee ile çalışan 250 dolar ödediğimiz bir app vardı ve çalışmıyordu. Yani bizim yine girip bir şeyleri düzeltmemiz gerekiyordu. O dönem DataPack'in PM'i olan Yiğit'le birlikte oturup detaylıca biz böyle bir şey yapabilir miyiz acaba? En azından kendi data layer'larımızı kullanabilir miyiz acaba diye başladık. Yani SaaS'a dönelim değildi amacımız aslında.
Bir ihtiyacınızı gidermek yine aynı şekilde.
Evet. Yani kendi müşterilerimizde kullanırız diye aslında yapmaya başladık biz Analyzify'ı. Oradan biraz evrildi aslında.
Peki Analyzify tam olarak ne yapıyor? Biraz bundan bahsedebilir misin?
Analyzify, Shopify store'larının data ihtiyaçları için one stop bir solution. Yani Google Analytics 4, Google Analytics, Google Ads Conversion, Facebook Pixel gibi her e-ticaret sitesinin doğru çalışması gereken data bağlantıları var. Ve Shopify'da bunların bazıları iyi çalışıyor, bazıları kötü çalışıyor. Bizim software'ımız, işte data layer'larımız ve support ekibimizle birlikte biz bunu çalışır hale getiriyoruz.
Süpersiniz. Peki bu noktada Upwork deneyiminizden de elde ederek de orada ürünleştirilmiş serviste bulunan ajanslara ürün yapma konusunda neler tavsiye edebiliriz? İlk ürünü nasıl buluruz? İlk müşteriyi nasıl buluruz?
Ya burada aslında dikeyleşme, hatta dikeyin dikeyine inme bizim adımıza cevap olmuştu. Yani Shopify deyince zaten bütün dijital pazarlama dünyasında ya da Upwork pazarında Shopify bir dikey. Her ne kadar 2 milyon store var Shopify'da toplamda. Yani çok büyük bir pazar olmasına rağmen Upwork içerisinde o bir dikey. Yani profilinde Shopify uzmanı yazan kişi sayısı yazılımcı yazan kişi sayısından çok daha az. Dolayısıyla zaten ben bunu Upwork'te de çok öneriyorum bu arada. Yani herhangi bir tool'un ya da herhangi bir yazılım türünün dikey servisini vermek ve o konuda uzmanlaşmak.
Oradan başlamıştık ve Shopify'in içerisindeki bu ihtiyaçların içerisinde yine data da çok geniş bir alan. Datanın içerisindeki bizim yaptığımız Google Tag Manager ve Data Layer konusu artık hani dikeyin dikeyinin dikeyi olmuş oldu. Baktığında böyle ya kaç kişi alır ki diyeceğin bir şey ama öyle değil tabii ki.
Kaç kişi aldı?
1600'lerdeyiz şu anda diye düşünüyorum.
Çok iyi.
Evet.
Ürünün fiyatı ne kadar?
Şu andaki fiyatı 449 dolar. Arttırıyoruz bu ay sonunda. 139 dolardan başlamıştık. Teşekkürler Ali tekrar. <laughs> Biz onu işte 139'dan 249 falan derken bu ayın sonunda umarım 749 dolara çıkartacağız.
749 çarpı 1600 mü?
Değil. 139'dan başladı.
Tamam ama ortalama bu.
<laughs> Diyebiliriz, evet.
Çok iyi, çok iyi. Yıllık mı?
Hayır, one time fee. Biz burada da yine bir azıcık indie bir yaklaşım sergiliyoruz. Hani normalde SaaS'ları işte startup dünyasını duyduğunuzda işte recurring revenue, herkesin kendine özgü bir dünyası var ama böyle bir genel bir doğru var gibi bir şey. Biz orada one time fee yapmayı tercih ettik. Yine SolverHood business modelinden. Sonuçta data pack'e evirdiğimiz için orada da aynı mantık vardı. O yüzden one time fee yapıyoruz.
Peki bu noktada hani Shopify, Shopify, Shopify diyorsun. Biraz da Shopify'ın pazarından bahsedebilir misin? Nasıl bir pazar var yani?
Shopify pazarı beni çok şaşırtmıştı. Yani rakamları biliyordum, çok fazla store olduğunu biliyordum ama idrak edemediğim bir gerçeklikti. O da şu: 2 milyona yakın store var Shopify'da. Ve bu storelar Shopify'a aylık üyelik ücretini ödüyorlar. Dolayısıyla bu storelar aslında büyük büyük bir oranda para kazanan storelar. Çok ciddi enterprise'lar Shopify'da. İşte Panasonic'in store'u Shopify'da. Türkiye'den Mavi'nin, Defacto'nun, işte aklıma gelmeyen yüzlerce yüzlerce büyük marka Shopify, empowered by Shopify aslında. Dolayısıyla Shopify'da irili ufaklı ve enterprise level client'lar dahil 2 milyona yakın store var. Ve bu store'ların herhangi bir tanesine girdiğinizde daha gözünüzle bile çok fazla eksiklik görebilirsiniz. Yani e-ticaret mekanizması olarak çok iyi çalışıyorlar ama SEO'ları iyi değil, hızları kötü, dataları çalışmıyor vesaire. Dolayısıyla Shopify girebileceğiniz çok güzel bir pazar. Özellikle bir freelancer olarak ya da ürün geliştiren bir ajans ya da yazılım şirketi olarak. Çünkü Shopify'da çok fazla ihtiyaç var ve karşılığında da bu store'lar çok ciddi cirolar elde ediyorlar halihazırda zaten. Dolayısıyla işte bir ürüne ücret öderken çok düşünen bir pazar değil orası. Yani çalışan bir ürüne çok yüksek ücretler ödemeyi seviyorlar Shopify pazarındaki müşteriler. Shopify pazarı böyle ve Shopify pazarı hep biraz abundant. Yani bir dijital pazarlama uzmanı bulduğunda bir Shopify store, onun Shopify tecrübesi yoksa çok çalışmak istemeyecektir. Çünkü Shopify'ın parametreleri başka. Yani evet, mesela oradaki yazılım dili başka, tema dili başka.
Belli dinamikleri var, değil mi?
SEO'dan örnek verelim, page title'ı yazdığınız yer başka. Siteyi hızlandırmak istiyorsanız bambaşka bir mekanizma yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla Shopify merchantlarının, yani bu 2 milyona yakın store'un Shopify'ı bilen uzmanlara ihtiyacı var.
Bunun için de aslında biraz Upwork'e başlamalıyız. Upwork üzerinden de Shopify tarafında tecrübe etmemiz gerekiyor aslında.
Evet, ben hep şeyi öneriyorum. İşte Shopify'in Partners platformu zaten ücretsiz. Oradan ücretsiz bir development store açabiliyorsunuz. Orada biraz bakıp bu neymiş ne değilmiş bir development store açıp Upwork profilini biraz daha Shopify'a evirip, yani yazı mı yazıyoruz? İçerik yazarı e-ticaret siteleri için. Product Description Writer mesela. Ya da Blog Post Writer for Shopify Stores gibi dikey positioninglerle Giderek Shopify tecrübemiz de artacağı için, platformu da öğreneceğimiz için müşteri sayılarımız da oradan artacaktır.
Peki o zaman konuyu biraz Türkiye ve Upwork'e ele alacağım. Türkiye için neden çok fazla fırsat var? Türkiye'deki freelancer yani serbest çalışanlar Upwork'te üst liglerde oynayabilir mi?
Kesinlikle oynayabilir. Bizim Türkiye içindeki Türklerin algısı, Türklerle çalışılmaz abi. Türkiye'ye iş yapmayacaksın abi. Hep böyle şeyler duyarız. Ama globalde freelancing pazarında özellikle çok başarılı Türkler var. Çok başarılı Türk şirketleri var. Yazılımda da öyle. Aslında biz işleri çok iyi yapıyoruz. Türkiye pazarında rekabet çok büyük. Mesela Türkiye'deki ortalama bir ajansla Amerika'daki ortalama bir ajansı karşılaştırırsak Türkiye'deki ajansın çok daha iyi olduğunu göreceksiniz. Türkiye'deki Defacto'nun web sitesiyle Amerika'daki benzeri bir markanın web sitesini karşılaştırırsanız Defacto'nun sitesinin hızının daha iyi olduğunu göreceksiniz. SEO'sunun daha iyi olduğunu göreceksiniz vesaire. O yüzden Türkler yaptığı işle doğru iş yapan, iyi iş yapan Türkler aslında freelance pazarında da, dijital dünyada da müşterilerini hep şaşırtıyor başarılarla. Biz de böyle bir şey yaşadık. Çünkü biz iyi hizmet veriyoruz, iyi servis veriyoruz. Aynı şeyi Analyzify'da da yaptık. O yüzden bence Türkler üst liglerde de oynayabilir, orta liglerde de oynayabilir. Yeter ki bu konuda dedike bir efor sarf edelim. Yani her müşteriden 5 yıldız alacağım approach ile başlarsak her projeye, 50. projenin sonunda zaten kişinin iş yapış biçimi bile değişecek.
Süpersin. O zaman Upwork'e nereden başlanır?
Upwork'e uzmanlığı olduğu varsayımıyla düşünelim. Belki uzmanlığı olmayanlar için de bir iki cümle ederiz. Upwork'e direkt profil açarak başlarız. İlk işi almak zor biliyorum ama ilk işi belki mevcut müşterilerinizden ya da çevrenizden de alabilirsiniz. Sonuçta Upwork'te sizin bir review'e ihtiyacınız var. Hali hazırda çalıştığınız bir müşteriyi Upwork'e git. Ya bizim bu kontratı Upwork'ten yapalım derseniz kabul edeceklerdir genelde. Ben bu öneride bulunuyorum ve bu Upwork için de iyi bir şey bu arada. Upwork'ün sevmediği bir şey değil bu. Çünkü Upwork de buradan para kazanıyor. Dikeyleştirilmiş bir profille yazılımcıysanız yazılımcı yazmayın. Full stack developersanız full stack developer yazmayın. Shopify developer yazın, React developer yazın, React developer for SaaS websites yazın gibi. Dikeyleştirilmiş bir profil, dikeyleştirilmiş bir açıklama, güzel bir iki referansla belki kendi müşterinizi önden getirerek Upwork'e güzel bir şekilde başlayabilirsiniz.
Peki bu Upwork sürecinde ilginç veya unutamadığın bir hikayem var mı?
Çok var aslında ama biraz daha konuştuğumuz konularla bağlı olacağını düşündüğüm bir şey var. O da ilk zamanlar yine belki 5. 6. proje olabilir bu. Hatta bütün bu konuştuklarımı benim Upwork profilimde üşenmeyip geriye gide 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 bu söylediğim örneği bile bulabilirsiniz diye düşünüyorum. WordPress ile ilgili bir müşteri SEO ile ilgili siteye belli kodlar eklememi, yani schema, JSON file'ları eklememi istemişti. Bunu yaptım, bu çok basit bir işti aslında. Yani bir iki saatimi aldı ve 60 dolar galiba proje. Aynı müşteri gelip sürekli başka bir avukat sitesiydi. Başka bir avukat sitesine istedi. Başka bir avukat sitesine istedi. Belki 10-12 defa aynı işi aynı bütçeyle yaptım. Ben de çok uzmanlaştım konuda. Çok elim hızlandı falan.
Aslında dikeyleşmenin kritik kısmını orada en çok yine fark etmiş oldum. Çünkü o da muhtemelen avukatlara SEO hizmeti veren birisi. Benim gibi o hizmetin içerisindeki bu JSON file'ı yükleme kısmını portion olarak outsource etmiş. Yani benden 60 dolar aldığı hizmeti belki de 1000 dolara, 2000 dolara kendi müşterisine satıyordur ama orada ben bu olayın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha iyi anlamıştım. Yani avukatların web sitesine JSON LD yükleme kadar dikey bir şey, niş bir şey ve 10-12 farklı avukat sitesine biz bunu yapmıştık. Ve daha sonra biz de benzeri kendi ürünlerimizi pozisyonlarken bu tarz benzeri dikey approach'larla yapmaya çalışmıştık.
Peki o zaman idrak ettim ya, bunu daha fazla insana satabiliriz veyahut da daha da iyi bir model kurguladığımıza şu an tam anlamıyla eminim çünkü 12 tane avukatın sitesine bunu yaptım.
Evet ya, o zaman şey gibi düşünüyorsun hep. Vay be, adamın ne güzel işi var falan gibi düşün. Yani biz buradan.
Başka türlü bakamıyorsun değil mi yani?
Evet ama yavaş yavaş o da oturuyor bir şekilde. Sonra parçaları geriye doğru birleştiriyorsun falan, öyle olmuştu bizimki.
Peki çaycı mısın yoksa kahveci mi?
Çaycıyım.
Eklemek veyahut da bahsetmek istediğin bir konu var mı?
Türkiye'de İngilizce bilen uzman, herhangi bir uzmanlığı olan arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Eğer şu anda bir şekilde skillinizi global pazarda pazarlamaya çalışmıyorsanız ya da global pazarda müşteri edinmeye çalışmıyorsanız bence kaybediyorsunuz her geçen gün. Çünkü bu sadece döviz kazanmakla ve dolar kazanmakla ilgili bir şey değil. Kendi skillinizi de geliştirmekle ilgili bir şey. Yani çok iyi bir SEO'cuysanız, çok iyi bir yazılımcıysanız globalde de birkaç müşteri edinmekle ilgili bir çaba harcayın ve bu konuda içerik üretin. Bunu yapıp başarılı olmayan gerçekten görmedim. Yani içerik üretip, profil açıp, dikey bir şekilde sağlayıp ve bir uzmanlığı varsa özellikle İngilizce seviyesi de fena değilse başarı adeta kesin, sadece sabır ve bu bahsettiğim şeyleri yapmaları gerekiyor.
Yani İngilizce konusunda tereddütleri varsa bile Google Translate hayatlarını kurtarabiliyor bir noktaya kadar.
Başlangıçta kesinlikle kurtarıyor ama o problemi de çözmek gerekecek mutlaka.
Evet.
Ama başlangıçtaki iletişimde kesinlikle kurtarıyor. Sadece bütçeleri çok azaltıyor. Yani Google Translate iletişimini karşı taraf da hissediyor ve ona göre bir müşteriyle çalışmış oluyorsunuz. Ama siz işte çok yüksek bir bütçe verebilecek bir müşteri sizinle o anda çalışmayı tercih etmiyor. Çünkü o yazım dilinizden, yazdığınız gramer hatalarından filan algınız otomatik olarak düşüyor.
Anlık bunu bulabiliyorlar mı bunu anlık olarak? Yani hissedebiliyorlar mı?
E tabii cümlelerin başlangıcından, girişinden konuşma akıyor sonuçta. Hani mektup gibi mesajlar gidip gelmediği için o konuşma akışında onun ne söylediği ve senin ne anladığın ve kendini nasıl ifade ettiğin. Çünkü freelancing'de communication akacak hep. Dolayısıyla kişi ona çok yüksek puan veriyor. Yani communication çok iyi, işi daha düşük olan kişiyi tercih edecektir muhtemelen. Çünkü ben bu işi bir şekilde ona yaptırırım, öğretirim ya da gösteririm diyecektir. O yüzden hem İngilizcenin iyi olması hem de mesela benim İngilizcesi çok iyi olup ama kötü yazan arkadaşlarım da var. Yani özen göstermiyor oraya. Grammarly kullanmıyor mesela. Hani ben Grammarly'siz herhangi bir mesaj yazmam. Dolayısıyla oradaki bu durum algıyı çok değiştiren bir şey. Buna da dikkat etmek kesin.
Çok ince bir trik aslında gerçekten.
Tabii yani bizim native speaker'lar bile Grammarly kullanıyor. Yani kullanmak gerekli, free bir tool.
Çok basit hataları düzeltiyor. Otomatik olarak karşıdaki algıyı yükseltiyor. Yanlış anlaşılmaları düzeltiyor. Kurulu olması lazım Grammarly'nin her.
Erman, çok çok teşekkür ederim. Bizi aydınlattın.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah, eksik olma.
Ya konuk olduğu için de ekstra teşekkür ederim. Geldin, hem kanalımızı şenlendirdin hem de bizim ufkumuzu açtın ve gözümüzde dolarları canlandırdın gerçekten. Erman'a ulaşmak isteyenler varsa arkadaşlar aşağıya linklerini bırakıyorum. Aşağıdan Erman'a direkt ulaşabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Erman.
Teşekkürler, görüşmek dileğiyle.